İstanbul Büyükçekmece'de yaklaşık 17 milyon liralık Ferrari ile kaza yapan usta Hakan Yılmaz, "Rüzgar sesini duyunca ayar için teste çıktık, müşterimizin mağduriyetini gidereceğiz" dedi. Dün saat 15.30 sıralarında Büyükçekmece E5'te meydana gelen olayda müşterisinin Ferrari marka aracını işlem yapmak için test sürüşüne götüren usta Hakan Yılmaz, yerdeki kayganlık nedeniyle kontrolünü kaybedip köprü ayağına çarpmış ve araç kullanılamaz hale gelmişti. Hakan Yılmaz yaklaşık 17 milyon liralık Ferrari ile gerçekleşen kazayla ilgili yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
Yani aracımız bize alt difüzörün düşme şikayetiyle geldi. Aynı zamanda aracda rüzgar sesi vardı. Müşterimizin difüzörünü montajını yaptıktan sonra test sürüşüne çıkmamız gerekiyordu rüzgar sesini duymak için. Çünkü bu araçlarda cam çerçevesi yoktur. Onun için rüzgarı duyduktan sonra ona göre bir ayar işlemi yapıyoruz. Teste çıktık. Dönüş esnasında Mimar Sinan Batıköy mevkiinde normalde E5'te 80 km hızla giderken birden gaza yüklememize yerde bir kayganlaşma vardı, sıvı vardı yerde. Hakimiyetimizi kaybederek üst geçit direğine çarparak kaza meydana geldi. Müşterimizin mağduriyetini gideriyoruz. Aracın piyasa değeri 15 milyon. Bu konuda aracın zaten kaskosu yok. Onun için haliyle biz üstleneceğiz. Müşterimizi herhangi bir şekilde mağdur etmeyeceğiz. Onu karşılayacak kapasiteye sahibiz elhamdülillah. Canımızda bir şey yok. Durum bu şekilde. Şunu da belirtmek istiyorum. Sosyal medyada çok bilgi kirliliği var. Bu normalde rutin olan şeyler. Biz sürekli sosyal medyadan da bizi takip edip bakabilirsiniz. Biz üst segment araçlarla çalışıyoruz. Müşterilerimizin isteği doğrultusunda bu tür testlere çıkılıyor. Test sürecini yaptıktan sonra zaten tespit yapıp onarım aşamasına geçebiliyoruz.